İşi nasıl çözebilirler? Bugün bir kurban kesmek gerekir diye bir muhabbet yaptık şeyde, kanalda.
<chuckles>
Bir iki tane kurban gerekiyor olabilir. Ripple'la denemeye çalışır gibi oldular. Marketi yamulttular. Ama o kurban değil, o manipülasyon oluyor. Burada harbiden kurban gerekiyor olabilir. Çünkü Ripple'ı kurban edemezsin. Ripple'ın bir sahibi var. İncitir adamı o sahip. Adam iki yüz tane, üç yüz, üç,
Hele elinde bir milyar doları varken bayağı incitir yani.
he, iki yüz üç yüz tane bankayla çalışıyor. Nakit bir milyar dolar onaylı satılmışı var zaten. S E C onaylı. Bu adamı sat-, incitemezsin sen. O seni incitir. O yüzden şuradan birkaç tane coin kurban seçilebilir. Yoktan para satma olayını dün anlatmıştım. Tekrarlıyorum yine. Hani Bitcoin Cash diyelim mesela. Ben onu gözüme kestirdim. Çünkü bunun sahibi yok.
<chuckles>
Sahibi şey, e, Roger.
Ekmeğini de yediler.
Hani bunu da yediler zaten. Roger Ver'de Franco dinliyorsan Roger Ver miydi bunun sahibi? Sonra ayrıldılar mayıldılar. Bilmiyorum, kargacık kurgacık iş yaptılar bunda. Ne oldu da belirsiz bunu şu anda. Tam ideal yani. Bunun A T'si kaçmış abi?
beş bin doları gördü galiba ya.
beş bin. Ortalama iki bin beş yüz desem buna, tamam mı? iki bin beş yüz dolardan olmayan coinleri çaktılar, tamam mı millete bunlar. Şimdi hep birlikte ya Roger Ver dolandırıcıymış ya. Sahibi Roger verse bunu eğer hani emin değilim şu an. Çünkü diyorum ya Bitcoin Cash oldu, Bitcoin S V oldu, o oldu, bu oldu. Kargacık kurgacık bir şey yaptılar, sürekli forklandılar.
Sahibi yok onun ya.
Hani ondan dolayı da şey yapar. Ya bunun kurucusu şeyi önderi Roger verdi. Valla dolandırıcıymış o. Kadın satıyormuş galiba. Yani Ermeniymiş ya filan derler ona. Bunu hepsini biz delist edelim bunu. Pislikmiş bu Bitcoin Cash. Delist edeceğiz biz bunu. O durumda iki tane şansınız var arkadaşlar. Bitcoin Cash holderları için mesela. Bu Waves de olabilir bu arada. Sadece coin örnek bu. Hani illa bu olacak diye bir şey yok. Waves de olabilir. Bitcoin Cash'ten gidelim. Bitcoin Cash holder olarak iki tane şansın var. Sen kaçta aldın Bitcoin Cash'i? Atıyorum bin beş yüz dolarda aldın değil mi? Dünkü yayını hatırlayın. Olmayan coin, olmayan Bitcoin Cash'i sana bin beş yüz dolardan çaktılar bunlar. Şimdi diyecekler ki hepsi biz delist ediyoruz bunu. Ne yapacaksın? O bin beş yüz dolardan aldığın coin'i üç yüz dört yüz dolardan ya paşa paşa bunlara geri iade edeceksin. Al kardeş bu <laughs> dolandırıcı coin'ini diyeceksin. bin iki yüz dolar girecek bir tarafına senin. Ya da yok kardeş ben merkezsizliğim diyeceksin. Merkezsizliği savunuyorum. Ben bunu cüzdanıma çekeceğim diyeceksin. Ripple'da denediler dediğim muhabbet o. Ripple'da şey yapamazlar onu merkezi olduğu için, hani bir sahibi olduğu için falan filan. Ama gördüğüm kadarıyla benim Ripple'da yaptığını düşün. Aynı şey bunun için de geçerli. Kimse Ripple'ın cüzdanını bilmiyor. Kaç tane P M geldi bana Ripple'ın cüzdanı ne diye. Aynı şey Bitcoin Cash için de geçerli. Diyorum ya burada Delist edece- edeceğiz dediklerinde iki tane şansın var. Ya zararı o bin beş yüz dolardan çaktıkları, yoktan çaktıkları coin'i geri iade edeceksin onlara. Öyle sıfırlayacaklar hesabı. Senin de bin iki yüz dolara çökmüş olacaklar. Ya da yok kardeş ben zararımı göze aldım diyeceksin. Bana Bitcoin cash'lerimi verin diyeceksin. Onlar da al sana Bitcoin cash diyecekler. Var zaten hali hazırda bunlar da. Gideceksin cüzdanına çekeceksin. Ama çoğunluk cüzdanı bilmiyor bile. Bitcoin Cash'in cüzdanı var mı yok mu ondan bile habersiz. Her hepsi merkezi borsalardan almışlar çünkü o coinleri. O durumda ne olacak? yüzde yetmiş, yüzde seksen lanet olsun diyecek. O yoktan zamanında bin dolardan, iki bin dolardan, üç bin dolardan, beş bin dolardan yoktan aldığı coinleri üç yüz dört yüz dolardan bu heriflere geri verecekler. Yani adamlar yoktan sattıkları coinleri dolara çevirmiş olacak. Bitti gitti. üç yüz dolardan hem de. Mis gibi iş. yüzde yetmiş, yüzde sekseni bu şekilde halledecekler. Herkes zarar etti. Kalan yüzde yirmiye de yapacak bir şey yok deyip oradan buradan toplamaya çalışacak borsalar. Son gün, son hafta ya da delistten önce. O toplama işi ne oluyor? üç yüz dolardan yedi yüz dolara çıkıyor bu. Son kez toplarken. O satmayanların da yüzde onu geliyor. Satıyor. Hem oradan da işi çıkartmış oluyorlar. Geri kalan bir yüzde on bir kısım kalıyor. Onların da zaten coinlerini exit pump dediğim olay bu. Exit pump'ını yaparak o coinleri de almış oluyor borsa. Coinleri cüzdanına çekmek isteyenleri de al kardeş bu coinleri gönderdim sana diyor. İşin içinden sıyrılıyor. Onun için kurban dediğim o. Bir iki tane coin kurban seçebilirler. O coin'in hacimli olması lazım. Yani zamanında güzel çakmış olmaları lazım millete. Yani linkle olmaz o iş, tamam mı? Link daha yeni coin. Herkese çakamadılar bunu. Ve bugün yine kanalda bahsetmiştim. yüz milyon dolar çalarsın. Sonra doksan milyon doları dağıtırsın geri. on milyon dolar puf oldu olur. Nerede puf oldu? on milyon dolar adamın cebine gitti işte. O da onun kârı olur. Olay bu. Döndürdükleri tezgah bu merkezi borsaların. Dönen para çok büyük değil arkadaşlar. Çok alıştık biz. Çok rahat söyleyebiliyoruz. yirmi milyar dolar Tether, işte altı yüz milyar dolar market cap falan filan değil. Dönen hacim bu. Yani adam dört milyar dolarlık hacim yapıyor. Oradan üç milyon dolar kar etti mi oh mis gibi iş. Taş atmadın kolun ağrımadı. beş milyar dolarlık sahte Ethereum satıyor sana. Olmayan Ethereum'u satıyor. Sonra dört milyar dokuz yüz milyonluk olmayan Ethereum'u geri alıyor senden. elli milyon dolar karda. Mis gibi iş. Yaptıkları pislik bu. S E C'in derdi de bu zaten. Hani S E C bunlara regülasyon derken önce koyduğu şart hep şey, ne kadar girdiyse o kadar çıkacak cüzdanına. Atıyorum senin cüzdanına on bin bitcoin girdiyse on bin bitcoin'lik hacim olacak o borsada. on bin bir olamaz. on bin bir oldu mu ben o bir tane bitcoin'in nereden geldiğini hesabını sorarım kardeşim sana diyor. Arbitraj, marbitraj ben anlamam. Yok bilmem nereden ben bulacağım onu. İşte Binance olarak gideceğim ben Finex'ten bulacağım. Git anında bul kardeş onu diyor. Onu ayarlayın. Hızlıyız mızlıyız diyen siz değil misiniz? Saniyede bilmem kaç bin tane işlem yapıyoruz falan filan sizsiniz. Ayarlayacaksın. Ona göre yap botlarını. O, onlar O zaman da zincir çalışmış olacak. Zincirleri çalıştırın kardeşim o zaman diyor. Ethereum çok hızlıymış da Waves en hızlı blok zincirmiş demeyi biliyorsunuz. O zaman paşa paşa yatmayacak o Waves'ler diyor şeyin cüzdanında. C Z'nin cüzdanında. O zincir çalışacak kardeşim. Arbitraj dedi öyle yapılır. O coinler gidecek sürekli, gidip gelecek, gidip gelecek. Bunlar göndermiyor coinleri. Niye? E zincirler fee alıyor çünkü. Şöyle hesaplayın. Waves zincirinde sıfır sıfır üç Waves işlem yapmak. Günde bir milyon işlem yaptığını düşün. Çünkü borsada botların nasıl hareket ettiğini görüyorsunuz. sıfır sıfır üç çarpı bir milyon desen günde üç bin Waves fee verecek C Z Bey zincirde transferler için. Ayda doksan bin Waves ediyor. Çarpı beş dolar desen ayda dört yüz elli bin dolar zincire madencilerine fee ödeyecek Waves'in. Aynı şey Ethereum için geçerli. A- aynı şey e, X R P için geçerli. Aynı şey bütün coinler için geçerli. E bunlar da diyor ki biz o fee'yi niye ödeyelim? Soğuk cüzdanda dursun. Toptan toptan hallederiz diyor. S E C de diyor ki öyle olmayacak o iş. Şakır şakır her Allah'ın günü o zincirleri çalıştıracaksınız. Ne kadar girdiyse o kadar çıkacak o soğuk cüzdanından sıcak cüzdanından. Ona göre iş yapacaksınız. Kavga ondan ibaret aslında. Regülasyonmuş, K Y C'miş falan filan değil. Onları halletseler S E C zaten karışmayacak. Çünkü iş para basmaya geliyor. Onu yapmadığın sürece. Anlık transfer yapmadığın sürece para basmışına geliyor. Yani diyor ki burada yirmi milyar Tether var. yirmi bir milyar. Senin hacmin elli milyar kardeş. Bu ne diyor? otuz milyar yok bak burada diyor. otuz milyar dolar mı bastın sen diyor. Benden habersiz basamazsın. Nerede bu para? Yok öyle bir para. O zaman buna göre yapacaksın işlemlerini. Hacim bu kadar olacak. Ne kadar para geldiyse o kadar iş yapılacak. O yüzden bir iki kurban seçilebilir. Ha, seçmeye de bilirler tabii. O, o olmadı, olmayabilir. Ama privacy coinleri regülasyon ayağına gözlerine kestirmiş gibiler. Çünkü bu privacy coinler işte Monero olsun, Dash olsun, güzel fiyata çaktılar zamanında bunları. Monero'yu altı yüz yedi yüz dolara kadar çıkarttılar sanırım. Dash dediğin şey Ethereum'u geçti, bin yedi yüz dolar oldu. Onları gözüne kestirmiş görünüyorlar. İdeal de onlar. Aynen Bitcoin Cash gibi bir sahibi yok. Hani Monero'yu yok etsen ondan sonra da sahibi olan mesela Chainlink'i, işte Waves'i, Cardano'yu pumplasan unuturlar bunu iki gün sonra. Olmayan coinleri satmanın olayını sürekli söylüyoruz.
Yedi.
Poloniex'te daha önce de vermiştik bunun örneğini. Misal Monero, hani bu, bu değil ama hani adını hatırlamıyorum coin'in şu an. Misal Monero kaç supply'ı var bunun? on yedi milyon supply'ı var değil mi? Maksimum total supply'ı on yedi milyon sekiz yüz iki bin beş yüz elli bir. Bundan fazla olamıyor. Yani on yedi milyon sekiz yüz iki bin beş yüz elli iki Monero yok. O kadar. Supply'ı bu bunun. Poloniex'te Order Book'ta otuz dört milyon Monero vardı mesela. Satışta. Yoktan coin'i an-, anladınız herhalde artık. Olmayan coin'i satmayı. Lan coin'in supply'ı on yedi milyon. Order Book'ta nasıl olabiliyor otuz dört milyon satış? Başka bir örnek vereyim. Aa şu kalkmış. Bu X R N'nin coin'i vardı bir ara, biz almıştık diğer kanaldayken, Altcoin T R'deyken. Bu coin'de yüz milyar coin var ama desimal yok. Sıfır desimal. Yani şunlar gibi Noktadan virgülden sonra rakam yok. Sıfır. Bir tane alıp satabiliyorsun sadece. sıfır nokta beş alıp satma diye bir olay yok. Bir borsaya girdi bunun coin'i. E X R N coin. Borsada desimal var. <laughs> Borsaya yazdım ben, bu ne böyle hani?
Hep öyle zaten.
Bu ne böyle? Hani bu coin'in zincirinde desimal yok. Sen bunu desimalli olarak nasıl satıyorsun kardeşim? Sonra coin'in ekibine yazdım. Bak dedim böyle bir salaklık var burada. Bari hani tamam yoktan satıyorlar eyvallah da hani bu kadar da yapmasınlar ya. Desimal olmayan coin'i desimalli olarak satamazsın yani, o kadar da değil. Çünkü ben cüzdana sıfır nokta beş E X R N çekemiyorum. Öyle bir E X R N yok. Sıfır bunun desimali. yüz milyar bu kadar. Bunun devamı yok. Noktası yok. Ama borsada ne hikmetse desimalle açıyor. Çünkü yoktan satıyor çünkü o, o coin yok onda. Alan bir tane salak varsa satıyor işte. Aynı şey Bitcoin için de geçerli. Hep diyoruz ya yirmi bir milyon Bitcoin var. Tot, şu an dolaşımda on sekiz milyon beş yüz seksen sekiz bin beş yüz tane Bitcoin var dolaşımda. İsterlerseler yüz seksen milyon Bitcoin satarlar. Sınır yok ki onun. Şunların arayüzünde satma sınırı yok ki. Olay ondan ibaret yani. Yine hatırlatmadınız.